Enişte. Enişte diyorum. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin lan.
Yok, ben almayan ancak tüm karizmamla süsleniverdim. Üstüm toz toprak olur.
O zaman git oğlum, ne işin var burada? Hadi git, meşgul etme ya.
Enişte ya, benim tarak vardı ya, onu bir veriversen.
Oğlum tarağın sırası mı şimdi ya? Şu arabanın altına yatmışsın. Dediğin lafa bak Kemal ya.
Ya enişte işim acele diyorsun. Halden anlayıver ve jöle kuruyacak hadi. Uzat uzat alırım ben.
Lan! Oğlum ya Allah Allah, çık şuradan, araba çizeceksin ya. Vallahi korkacağım diye. Deli ya, ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yaptık. Ne oldu lan? Delikanlıydın, oraya uçtun 5 metre.
Sen buradaysan bu kim?
Oğlum şaka yapacağız diye bir şaka düzeni hazırladım.
Kimi hazırladın?
Ya arkadaşa şaka düzeni hazırladım da test edecektim. İlk kurban sen oldun. <laughs> İyi iyi vallahi işe yarıyor o zaman ya bu şaka. Güzel vallahi. Bak.
Neymiş ya?
<laughs> Aynı benim boyumda lan vallahi.
Enişte ya.
Bana bak lan. Gel şu dere kenarında ateş parçasını yıkayacağım. Gel benimle biraz şey yap. Orada bir yardım et. Hem azıcık ince işlerden konuşuruz. Azıcık benimle feyz al. Ben senin için bir nimetim. Şunu anla artık ya Kemal.
Vallahi enişte çok güzel olurdu da. İşlerim var, onları halletmen lazım.
Allah senin ne işin olacak lan? Hoş gezenin hoş kalfası ya.
Enişte çok önemli toplantılarım var. Bitsin gelirim. Hadi ben kaçtım. İyi günler.
Gel lan buraya gel. Kafasını inek yalamış. Gel buraya.
Ya enişte işim var diyorsun.
Oğlum gel bunu al lan. Allah Allah.
He.
Al şunu. Vallahi atarım ha. Yürü git tamam.
Sağ ol. Unutmuşum.
İyi hadi.
Hadi.
Aklına mukayyet ol. <laughs> Ulan aklı gitti ya. UFO şakasından sonra iki oldu. Belki bir diğer şaka falan yapsam <laughs> deli gömleğe gidirecekler. <laughs> Ulan gün yap. Yürü de yavrum yürü, saçlarını sürü. Vallahi araba terapisi ya. Vallahi nasıl iyi geldi ya. Dur bakayım. Araba terapi. <laughs> Ulan Bünyamin, kendine terapi de buldun ha. Araba terapi. Vallahi şampuan gibi oldu ha. Benim pazarda ne işim var arkadaş ya? Benim işim burada yani, arabanın yanında. Hala Ayşe, gel lan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Kaldır kolları, kaldır hadi. Çok keyifliyim, öyle ben.
Yok yok. Öyle hopluyor hopluyor oynamak delikanlıyı bozar.
Ya nasıl laf o ya? Ağzına çıkanı kulağım düşsün ya. Vurduruyorsun kendine. Biz delikanlı değil miyiz lan? Konyalı çalıyor şurada. Allah Allah, kaldır ben kolları hadi. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Başla, devam edelim, kaldır sen.
Hem ne konuşacaksın lan? Söyleyip duruyorsun konuşacağım konuşacağım. Söyle bakayım.
Enişte, senin araba akşama bana lazım.
Ya arkadaş ne kıymetli arabam varmış ya <laughs> maşallah. Ne yapacaksın lan? Sanki kız mı kaçıracaksın arabayla?
Hayda. Hemen nereden duyuverdin?
Ya oğlum ben şaka yaptım lan. Kemal. Lan. Oğlum indir kollarını oynama dur. Şuursuz ya. Kız kaçıracağım dedim benim keyfim kaçtı yani. Kimi kaçıracaksın lan?
Hilal'i.
Kim? Hüsnü Gül'ün Hilal. Oğlum sen delirdin mi lan?
Vallahi enişte kafaya koydum. Kaçıracağım.
Tamam ya Rabbim ya. Bir dur sakin dur. Bir konuşak. Bir eniştene danışmadan iş yapmamayı bir öğren. Nereden geldin? Hemen keyfim kaçtı ya.
Bunu da
Tövbe tövbe kız kaçıracakmış. Kayınço. Şimdi bu kız kaçırmak için eski günler geldi aklıma. Gözünü karartmak lazım. E sen daha yaşın kaç, başın kaç la? E sen gözünü açmışsın, Nihal'i görmüşsün ilk.
Hilal enişte.
Ha Hilal, Nihal nereden çıktı ya Allah? E yani kızla sonra sıkılacaksın. Ne olacak Kemal? Kızla sıkılınca ne olacak?
Enişte. Güzel diyorsun, iyi diyorsun da. Hilal'den başkası da bakmıyor ki bana.
Allah Allah. Sanki sen baktın da sana bakmadılar Kemal dediğin lafa bak ya.
Ya vallahi baktın.
Lan kime baktın lan?
Sude. Gül'ün kardeşi.
Nihal'in ufağı Sude. Bak ya. Ya yılan ya. Ulan hiç çaktırmadın ha. Bak bak su kurnazı ya. E anlat bakayım.
Ya yok. Öyle bir şey değil. Ben buna yazı verdim bir iki kere.
E?
Hiç pas vermedi. Hatta korku veriyor bende.
Tamam kafanı yorma o iş tamam.
Nasıl?
Oğlum tamam diyoruz işte. Kız sende rahat ol.
Nasıl bende ya?
Oğlum alırız diyorum kızı yani alırız tamam.
Alırız mı?
Sen hakikaten kas kafalısın Kemal ya. Alırız derken gidip nikahla almayacağız yani gelinlikle melinlikli. Allah Allah alacağız akşam gezerken falan. <laughs> Arabada arka koltukta takılırsınız lan. <laughs> Hayret bir şey.
Hadi ya.
Herhalde yani.
Nasıl olacak o iş?
Sen hakikaten man kafalısın ya. Ciddi söylüyorum ha. Oğlum sen enişten hiç mi tanımadın Kemal ya? Ha? Hiç mi benimle face almadın hayatında? Ben bir şey yaptım, yapacağım dediğim anda daha bitti o olay. Oldu lan. Rahat ol. Yalnız tek sıkıntı var. Bu yaptığımız olayı ablam duyarsa işler değişir yani Kemal.
Enişte sen o işi hallet. Ben hiç kimseye hiçbir şey söyleme.
Hı. Yani sır tutmak mezara kadar gider. Sır tutmayan mezara erken gider. Bilirsin yani bu lafı. Sıkıntı yaşamayalım yani. Enişteyle bacanak arasında böyle şeyler olur.
Bilirim enişte. Racon biliriz biz.
Tamam lan hemen tribe girme. Allah Allah. O zaman akşama bir organizasyon yapak. <laughs>
Bir kere de laf dinlese olmaz sanki. Ya biz de ablayız sonuçta.
Ya abla bırak boş ver. Gül ablam sonuçta inat işte. O illa kendi yaşayıp öğrenecek. O başka türlü anlamıyor. Boş ver sen.
Ay. Ay ruhum sıkıldı.
Hakikaten ya. Abla çıkıp kafaları dağıtsak ya.
Hı. Aa. <laughs> Ay bunları senden duyuyorum ya, hayret bir şey. İstanbul'da odasından çıkmayan Sude burada dışarı çıkmalar, kafa dağıtmalar falan. <laughs> Aa, Bünyamin arıyor.
Hı.
Efendim canım.
Canım nasılsın? Merhabalar.
Aman işte bunalıp duruyorum.
Ay vallahi iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş derler. <laughs> Ya bunalıyorsan falan o zaman akşam ahyaha mahyaha yapak ya. Bir şey yapak şöyle hareketli bir gece geçirek diyorum.
Aa, olur vallahi.
He? Vallahi şey ne diyeceğim sana, senin şey vardı ya kardeşin Sude.
Evet.
Ha onun işi yoksa o da böyle sıkılıyor. Ördekle mördekle geziyor boş boş. Gelsin o da ya. Takılak onlarla hep beraber.
Bünyamin ya, vallahi sana şu kadarını söyleyeyim. Yemin ediyorum biz de şimdi Sude ile dışarı çıksak mı diye konuşuyorduk.
İyi iyi şey. O da gelsin şey, benim de bacanak var ya Kemal, onun da işi yoğunmuş. Normalde çok yoğundur. Ha, o da gelecek akşam. Onlar da arka koltukta takılırlar.
Ha Kemal, sen ben Sude. İyi tamam oldu. Tamam hazırlanıyoruz biz hemen.
Tamam canım, o zaman görüşürüz akşama. <laughs> Bye. Hadi oldu senin iş.
Ya nasıl oluverdi 2 dakikada?
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun lan? Sen yani enişten acaba hayır diyebilecek bir insan evladı daha doğdu mu? <laughs> Oğlum kap biraz benden bir şeyler ya. Vallahi ben senin ne olsam beni kaptım bittiydim yani. Kap benden bir şeyler. Hadi şunları kaldırak da façamızı düzelttik. Akşam <laughs> akacağız akşam. <laughs> Akşamları akacağız. Bana bak ablana falan sakın ha. Vallahi ayaklarını kırarım ha.
Enişte ayıp ediyorsun.
Kaldır şunları ben mi kaldıracağım lan?
Ayıp ediyorsun.
Kaç tane iş yaptım ben hadi bari.
Ben kaldırırım enişte.
Ol be ha.
Abla Allah aşkına ya. Bünyamin, Kemal ve biz yani. Bunun neresi iyi ya?
Sude'cim güven bana. Bu Bünyamin çok komik birisi. Çok eğleneceğiz. Bak çok güleceğiz. Hadi gel hazırlanalım.
Bunu atayım yavrulara.
Hadi bırak yer onlar.
Hadi.
Ya enişte bu berber fönü olmayıverdi sanki ya.
Allah Allah. Oldu lan ne var işte Elvis Presley gibi oldun Allah. Hem neydi lan öyle inek yalamış gibi geziyordun köy sokaklarında. Yalnız Kemal ne saç varmış ha sende de. At yelesi gibi maşallah ya.
Vallahi mı?
Sen dua et bıyıkları kestirtmedi bıyıkları.
<laughs> O kadar değil. Bıyıklara dokundurtman gari.
Aynen. Neyse dur bakayım lan şu aplanı arayak da akşam için bir caz yapak. Dur bakayım. Araba kullanıyorum. Şunu çevir bakayım Nurten diye aplanı. Kulağıma daya. Hadi. Araba kullanırken telefonla konuşmak olmaz. Kurallara uyacaksın Kemal. Eniştene örnek alacaksın.
Ne oldu lan?
Ya Nurten bir kere de şu telefonu kocacığım diye aç ya. Ayıp vallahi.
Tamam lan. Efendim kocacığım.
Tamam Kemal'in morali bozuk ya. Bu oğlanın morali bozuk Hilal'den dolayı. Onu biraz gezdireceğim, dolaştıracağım. Ona haber vereyim diye aradım ha.
Tamam lan kocacığım. He bana bak, Gamran yürümeye başladı ha.
Vallahi mı kız? Kaplan yürümüş.
He lan kocacığım.
Tamam Nurten ya, sen de kocacığım lafını suyunu çıkardın deme istemiyorum ya.
Bilerek abarttım lan. Bana bak. Gamran yürümeye başladığına göre biz de artık bebe yapma konusunda yürürüz diyor.
Bak şimdi. Kemal burada, Kemal. <laughs> Kemal yanımda ki. Kemal yanımda, Kemal de. O da selamı var hadi. Kemal de yanımda hadi.
Aa iyi o zaman akşama bana konuşursun.
Hadi tamam. Konuşmayacağım, şarkı söyleyeceğim sana.
Tamam lan. Şöyle tempolu tempolu düet yaparız birlikte. Hadi öpüyor.
Tamam tamam hadi. Deli kız bak ya. Hadi. Hala. Bak. Sen ne gülüyorsun lan çok çok. Ya hadi arka taraf hadi kop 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 ya. Azıcık hareketlen lazım ya hadi.
Ay bunların içi geçmiş ya. Bir de genç olacaksınız ha.
Hakikaten ya. Ya Kemal oynatsana arkadaşını oğlum hadi.
Yok enişte, bu pozisyonla delikanlıya gelmez. Bilip durun. Ben böyle iyiyim.
Oğlum ne alakası var delikanlılıkla oynamanın şimdi? Hadi Kemal hadi. Biraz ver kendini hadi.
Ay ya sen niye öyle arkada İtalyan mafyası gibi kasım kasım kasılıyorsun? O saç modeli İtalyan modeli mi?
Yalnız İtalyan mafyası dediyseniz hemen bir İtalyan müziği yaparım.
Ay, ay eksik olma.
<laughs> Vallahi sizi de güldürdüm en sonunda.
Ay çok güzel bir akşam. Ya ne yapalım böyle dört kişi çıktık bir şeyler yapsak ha?
4 kişiyiz işte. Okey oynayan, eşli.
Üf, okey ne ya? Çok banal bir şey o.
E tamam okey oynamayalım. Banal olmayan bir şey söyle Sude. Ne yapalım?
Ya ne bileyim ben, bence dart falan varsa dart atarız.
Tart mı? O ne?
He dart.
Oğlum yok mu böyle bir yuvarlak bir tane şey var tahtadan? Küçük mızraklar var, o mızrakları atıyorsun.
He, ok varsa olur. Okçuluk bizim damarlarımızda akan kanda var. Yaparız.
İyi hadi. Dart oynamaya gidelim.
Hadi bakalım tamam mı? Dur bakayım şöyle şu ileri arabayı park edelim de tartçıyım. Dur bak orada tartçı var diye bakarız. Orada tart atılan bir yer varsa orada şey yaparız hadi bak. Hadi dur. Ne eğlendik ya daha. Daha arabada koptuk ya.
Evet. Araba yandı vallahi ya. Fan falan çalıştı. Şuraya gel bıyığınla oynama, ağzına vuracağım şimdi ya. Ne yapıyorsun lan? Don lastiği gibi gerinip duruyorsun kızın yanında. Hayret bir şey ya. Biraz vites küçült.
Vites.
Evet.
O ne ya?
Tamam ya. Oğlum kız ikinci viteste. Sen aldın 4-5 gaz deyip gidiyorsun ya. Azıcık kızın vitesine in. Yani benim ortamım mı Kemal? Ahya'da kimin ortamı var ya benim gibi? Lütfen devam et hadi. Yürü. Rezil ettin beni ya. Gel çabuk koş koş. Hadi. Hadi ya hadi. Hadi araba sağlam değil mi ya? Hadi tart oynamaya haydi.
Hı.
Hadi. Niye? Sen arkadan gel ya.
Tamam. Hazırız. Başlıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam mıyız?
Hadi.
Aa bir dakika, yok yok öyle atmam boş yere. Önce iddiasına gireceğiz, tamam mı? Nesine?
Canım nesine olacak canım? Kaybeden kazanan hesabını ödesin işte, Allah Allah. <laughs>
Tamam mı?
Tamam, değil mi? Tamam.
Kabul mü? Tamam, kabul ediyoruz. Sude biz o zaman yemeği içmeye başlayalım şimdiden.
Bak bak.
<laughs> Birinci belli, ikinci kim?
Belli belli.
Ya. Evet.
Oğlum azıcık hareket oğlum bak.
Hadi şans öpücüğü.
Bak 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 gel şuraya. Tamam lan hadi. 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 Vallahi dilimde. Tebrikler.
Yani işte.
Enişte.
Ne var lan?
Bunlar bilmiyorum. Kenara atıp durur seviniyorum.
Oğlum geri zekalı mısın sen ya? Allah Allah. Onu vuracak kız bayağı da iyi attı hem de. 20'leri bitirecek ondan sonra alta geçecek.
Diyorum.
Yuvarlığa vurmayacak.
Ya sus Kemal, yuvarlak sonra yani. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Iska, ıska, ıska da ıska, ıska, ıska. Çak lan. Böyle ıska atarlar işte.
Yalnız hani konsantrasyon bozmayalım diyorum. Bitmedi ya.
Yok canım ne var yani? Her yer müzik zaten.
Hani.
Allah Allah. Konsantrasyon olsa ne olacak? Hadi bakalım. Hadi hop.
Sen de atacaksın yalnız.
Tamam tamam. Hadi hop. Hop lan hop. <laughs> Karavana karavana.
Sen de.
Bu nasıl attı ya? <laughs>
Canım benim, daha sevinmeyelim diyorum. Mevsimsiz açan çiçeğim.
Allah Allah.
<laughs> Daha Sude atacak.
Ya.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Keçilin. Keçilin diyorum. Çekilin ya heyecanla. Ağzımda atacağım.
Heh, at.
Şaka şaka ya.
<laughs>
Ana vallahi bir 20'yi vurduk ha. İyi bir şey oğlum, iyi bir şey lan Sevin. Allah Allah. Şaka yaptım. <laughs> Tamam tamam. Ya nasıl mutluyum ha. Vallahi 20. 20 20 daha 40. Gözü kapalı atacağım. Yok ya. <laughs> Bomba bomba.
Yaparız. Tamam.
Buyurun soğanı.
Sağ ol.
Sen ver, sen ver. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hadi. Bu da hareketli oldu ya biraz. Çekil şu kenara.
Hadi, hadi Sude. Olur, olur, olur.
Tamam, konsantre oluyorum.
Konsantre, konsantre. Tamam.
Tamam.
Hadi Sude.
Hızlı hızlı bilekten.
Tamam.
Yapacaksın.
Sude bilekten.
Tamam atıyorum.
Hadi bilekten.
Evet be, biz iki olduk, iki olduk.
İki olduk. Ay, süpersin.
İki olduk biz, iki olduk.
Tamam ya tamam hadi. Sana kaldı bak iş ha hadi. Geç şuraya. Bana bak direkt bilekten, bilekten düşür hadi. Hadi.
Canım saç modelin çok güzel.
Sağ sizin için yaptım.
At bakalım. Oğlum atsana hadi ya.
Attım.
Nasıl attım? Allah cezanı versin Kemal.
Aa!
Dur dur. Ay.
Dur çıkaralım onu.
Ya nereye çıkalım ya? Ne yapıyorsun ya? Şey yapar bu atarlı damara geldiyse hışkırır kan. Her yer kan olur ya. Yok yok.
Ya tamam bir şey olmaz küçücük o.
Dur. Dur dur. Ha, şimdi iç kanama kesin hissediyorum. İçime kanıyor. İçe kanıyor. Hastane!
Ay sakin ol.
Hastane! Götür beni.
Tatlı ne bana ne oklar attı bir şey olmadı dur.
Hastane! Hastane!
Aa.
Oğlum bir sıkı tut lan.
Ay ay sağ ol Sude.
Ben herhalde bayılacağım. Ben bayılacağım.
Yok yok bir şey olmaz.
Hastane!
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok kötüyüm ya.
Gidiyoruz gidiyoruz hadi.
İçime kanıyor diyorum. İçime kanıyor hissediyorum ya.
Enişte tamam. Ben yetiştirivereceğim seni.
Oğlum öleceğim lan.
Gel şöyle yukarıda.
Gözlerim karardı.
Ayten.
Hay Allah'ım. Bir hadi.
Alo. Ayten abla.
Alo. Lan Kemal neredesin? Acilde verdin beni burada.
Bünyamin eniştem yaralandı. Onu hastaneye götürüp durun.
Abo. Celaller bekleyip dur ya bizi.
Lan boyun olmaz o iş. Onlara da söyle. Hadi oyalama beni. Hadi hadi. Siz kimlik nerede ya? Hadi iyi geceler.
Gelin buraya. Geceler diyor bir de ya. Bana bak. Bana bak lan. Yanımızda kızlarımızlar yoktu sorarlarsa. İkimiz vardık. Tart atmaya gittik. Attım mızrağı dalımdan vurdum. Bu kadar.
Ya enişte tamam. Amma tembih ettin. Söz veriverdik.
Bana mı dikiliyorsun lan? Hareketlere bak ya. Oğlum bak ağzından mazından kaçırırsın diye bir daha tembih ediyorum işte. Delirtme adamı. Vallahi ağzından kaçırırsan bak götürürüm o tartın yerine çıkarırım tartı. Kafanı koyarım. Bütün mızrakları kafana atarım. Arabanın hava filtresi gibi delik deşik gidersin ha.
Enişte delikanlı sözü verdik. Rahat ol. Hadi iyi geceler.
Hareketlere bak ya. Git yat. Yılan. Başımıza iş aldık ya. Ne ya?
Nasılsın Nurten?
Neredesin lan sen? Saat 1 oluverdi.
Hiç sorma Nurten ya.
Neyse, önce kızayım dedim emmi. Baktım ki gömleği dışarıda çıkarıvermişsin. Kızmıyorum seni. Bana bak, Bünyoş hadi gel. Önce birbirimiz sonra da bebeğimizi konuşuveren.
Nurten çok isterim ama imkanı yok ya.
Niye lan?
Dalımdan delindim Nurten, yaralandım.
Abo! Kim vurdu lan seni?
Kemal.
Niye lan?
Gerizekalı ya. Şiddetsi diye aldım bunu tartonamaya götürdüm.
Ha?
Elinin ayarı yok. Nişan alma falan sıfır yani. Arabalar yolda giderken aks keser ya yoldan çıkar. Attığı mızrak böyle havada yön değişti, dalıma saplandı.
Abo!
Hemen acile gittik, doktora gittik. İşte ameliyatla çıkardılar. Doktor dedi ki, hatalı damara geleydi dedi. Şu anda yoğurdum dedi. Ondan sonra şey yaptık işte, bu şeyi nasıl attıysa hayvan kokuna kadar sokmuş oku. Doktor oku çekince böyle kan hışkır bütün her yeri, hastanenin her yeri kan oldu. Allah herhalde beni sağa bağışladı Nurten.
Ah Bünyoş'um kıyamam sana.
Dur dur.
Gel lan. Gel gel.
Çok sancım var ya vallahi.
Otur.
Dalımda hiç hareket yok. Artık birkaç süre sahalardan uzak kalacağım Nurten, kusuruma bakma.
Olsun lan sen iyi ol da.
Odayı da aynı benim araba gibi yapmışsın ya. Bütün ambiyans boşa gitti ha.
Olsun lan sen iyi ol, yine yaparız. Ne olacak?
Kusura bakma.
Ne olacak?
Dur dur yavaş.